Herkese merhabalar. Çanı niçin çaldım? Çünkü bir söz var. Tehlike çanları çalıyor diye. Evet, Türk futbolunda tehlike çanları çalıyor. Olimpiyatlarda alınan başarısız sonuçlardan dolayı bu tehlike çanlarını daha duyulur şekilde hissetmeye başladık. Dolayısıyla bu olimpiyat sonuçlarını ben de değerlendirmek istedim. Tahtada gördüğünüz gibi başarı, başarısızlık iki bölümden oluşur. Sporda başarı varsa öncelikle bu başarının payı sporcu grubuna aittir. Sonra onları yetiştiren, bir araya getiren, antrene eden, yarışmalara hazırlayan, destekleyen antrenör grubuna aittir. Ve en sonda başarı payında yönetim ve başkan söz konusudur. Dolayısıyla tam tersine baktığımızda başarısızlıkta ise bir numaralı sorumlu yönetimdir, başkandır. Çünkü görevini yerine tam olarak getirememiştir. Görevi nedir? Antrenörleri iyi bir şekilde seçmek, belirlemek, onlara çalışma olanaklarını sunmak, onları desteklemek ve sporcu grubunu da yine antrenörlerle beraber doğru şekilde seçmek, onları desteklemek ve çalışmalarını başarılı olma konusunda desteklemektir. Başarılı ve başarısızlığı bu şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Bu bağlamda Türkiye 40 yıl sonra bir olimpiyattan altın madalyasız döndü ve başarı sıralamasında 64'e geriledi. Fakat okçuluk olsun, atıcılık olsun, güreş olsun o branşlarda birkaç sporcu altın madalya alsaydı durum değişirdi ve o altın madalyalar bazı şeylerin üstünün örtülmesine neden olurdu. Fakat altın madalyalar gelmeyince bireysel sporlarda birkaç sporcunun altın madalya alamamasından dolayı spor kültürümüz için takke düştü, kel göründü deyimi ortaya çıktı. Bu deyimin anlamı nedir? Bu deyim gerçeklerin ortaya çıkması ve herkes tarafından görülmesi demektir. Yani her şerde bir hayır vardır sözünde olduğu gibi bireysel becerilerden altın madalya alınmamasından dolayı bazı konuların konuşulması, tartışılması gerekti. Bu durumdan dolayı sporla ilgilenen çoğu kişi yorumlama ve eleştirilerini sunmaya başladı ve sunmaya da devam ediyor. Tahmin edebileceğiniz gibi bu yorumların bazıları partizanlık içeriyor. Dolayısıyla duygusal tepkileri veya ideolojik bakış açılarını bir kenara koymamız gerekiyor. Akılcı tepkiler ve çözüm önerileri sunmamız gerekiyor Türk sporunun gelişmesi için. Bu bağlamda benim de bir çözüm önerim olacak. Sonuçta ben 1994 yılından beri felsefe grubu denilen Felsefe, sosyoloji ve psikoloji, hatta pedagoji bilimlerini okutuyorum, okuyorum, öğretiyorum, öğreniyorum, öğrenmeye devam ediyorum. Hatta 2001 yılından beri mental eğitim veriyorum. Dolayısıyla bu olimpiyatlardaki başarısızlık konusunda benim de söyleyeceğim bazı sözler var. Öncelikle 1961 Anayasası'ndan bahsetmek istiyorum. 1961 Anayasası kalkınmayı plana bağlamıştı ve 5 yıllık planlar ortaya çıkmaya başlamıştı 1961 Anayasası'ndan sonra. Bu Türkiye'nin 5 yıllık kalkınma planlarının amacı kalkınmanın ana çerçevesini çizmektir. Bu örnekten hareketle olimpiyatlar 4 yılda bir yapıldığı için ülkemizde de sporun gelişmesi adına 4 yıllık planlar ortaya konulması gerekir. Bu 4 yıllık planlar hangi amaçla yapılması gerekiyor? Bunları da size sunmak istiyorum. Bu 4 yıllık planlar öncelikle spor kültürümüzün gerçeklerine, spor insanlarımızın isteklerine ve gereksinimlerine olabildiğince uygun şekilde düzenlenmelidir. Ve bu planların amacı spor insanlarımızı mutlu ve memnun etmektir. Mutlu insanların, memnuniyet düzeyi yüksek olan insanın olduğu yerde verimlilik de artar. Bu planların amacı bu. Amaç soyuttur. Bir de somut anlamda bu 4 yıllık sportif kalkınma planlarının hedefi ise bir önceki olimpiyattan daha fazla sayıda madalya alınması, altın madalya başta olmak üzere ve sonraki hedef de derece bazında bir önceki olimpiyattan daha yukarıda yer almak ülke sıralamasında bir önceki olimpiyatları geçmek olmalıdır. Bu 4 yıllık kalkınma planlarını oluşturma ve uygulama görevi Spor Bakanlığı'nda olmalıdır. Yani her yeni kalkınma planında Spor Bakanı, yardımcıları ve danışmanları bunu belirlemesi gerekiyor. Dolayısıyla bana göre her yeni kalkınma planında, yani her olimpiyat sonrasında Spor Bakanı, yardımcıları, danışmanları değişmelidir. Hatta tüm ülkede Gençlik Spor İl Müdürleri, yardımcıları değişmeli, yerlerine yenileri atanmalıdır. Neden değişmelidir? Bu değişim olimpik branşların daha verimli olması, hatta olimpik branşların federasyon başkanları, yardımcıları ve eğitim kurulları da değişmesi gerekir. Neden değişmeli demiştim az önce. Neden değişmelidir? Rotasyon gelmelidir. Yani milli eğitimde olduğu gibi bir dönüşüm, bir döngü gerekmektedir ve Spor Bakanlığı'nda çalışanlar en tepeden en aşağıya yaptıkları işin bir bayrak yarışı olduğunu bilmeli ve 4 yılın hakkını vermelidir. Yani bunun için 4 yılda bir yetkililer değişmelidir. Ülkemizde işinin hakkını verecek uzman, donanımlı pek çok spor insanı vardır. Dolayısıyla 4 yıllık dönüşüm ülke sporunun yüzünün gülmesi için de bir nedendir. Bir de şunu söylemek istiyorum. Hızla değişen dünya sporu var. Hızla değişen dünya sporunda Türk spor insanının bilgisinden, görgüsünden, yeteneğinden, becerisinden, gücünden olabildiğince çok yararlanmak gerekiyor. Ve devletimizin tüm olanaklarını harekete geçirmek gerekiyor. Böyle yaparsak istikrarlı, devamlı, hızlı ve dengeli bir kalkınma potansiyeli spor kültürümüzde ve spor insanlarımızda ortaya çıkacaktır. Ben buna inanıyorum. Dolayısıyla 2024 Paris Olimpiyatlarında altın madalya alınmaması, madalya sayısının ve derecelerinin bir önceki olimpiyat olan Tokyo, hatta daha önceki olimpiyatlara göre düşük olmasından dolayı Spor Bakanı, yardımcıları ve danışmanları acilen değişmeli. İl Spor müdürleri ve yardımcıları, Olimpik federasyonların başkanları, yardımcıları ve eğitim kurulları da aynı şekilde değişmelidir. Yani eğitim kurulları çok önemli bu konuda. Ve en kısa zamanda 2028 Los Angeles Olimpiyatları için tüm olimpik branşlarda 4 yıllık kalkınma planları hazırlanıp yürürlüğe konulmalıdır. Son olarak şunu da ifade etmek istiyorum. 4 yıllık sportif kalkınma planları ile Türk spor kültürünün tüm sorunlarını hemen çözüleceğini düşünmemeliyiz. Ama huzur ve bilinçli bir çalışma disiplini içinde olunduğu zaman bu kalkınma planlarının belli bir süre sonra olumlu sonuçlar vereceğini, yani 1-2 olimpiyat oyunu sonrasında olumlu sonuçların ortaya çıkacağını göreceksiniz. Yeter ki Necip Türk milletinin sahip olduğu değerler ve beceriler olan çalışma azmi, hukuk ve düzen sevgisi, hak duygusu, girişimcilik gücü ve medeni cesareti spor kültürümüzün yetkilileri tarafından adil bir şekilde desteklensin ve teşvik edilsin. Dolayısıyla tahtaya da yazdığım gibi Türk sporunda A'dan Z'ye rotasyon şart, dönüşüm şart, değişim şart, yenilik şart diyerek Türkiye'de 4 yıllık sportif kalkınma planlarının hazırlanmasını öneriyorum. Ve bir başka videomda bir başka konu için tekrar buluşmak dileğiyle hepinize saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.